Burada Allah'ın izniyle hem de çok güzel bol bir suyun olduğunu müjde veriyorum. Kepçenin başında duracağım. Allah nasip ederse sonucu bekleyelim efendim.
Evet sevgili seyirciler, şu anda kazı işlemine başlayacağız. Şevket Bey burada duracak, biz de burada duracağız. Bakalım ne kadar bir çalışma olacak, suya ulaşabileceğiz mi?
Su arayan herkese Şevket Kozalak'ı öneren Mehmet Bey mutluluğunu şu sözlerle ifade etti.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi su bulan adamla birlikte geldik. Suyun yerini tespit etti. Yaklaşık birkaç saatlik çalışma sonrasında gördüğünüz gibi bir su akmaya başladı. Yani aynı gün içerisinde geldik, tespit ettik ve suyu bulduk. Mehmet Bey, ne hissediyorsunuz?
Abi her yerde aradık, su bulamadık. Şevket abim getirdi dağın tepesine bizi. Buradan suyu buldu. Kendine teşekkür ederiz. Biz çok su sıkıntısı çekiyorduk. Şevket abimden Allah razı olsun. Allah'ım olmayanlara da versin. Hiç umudumuz yoktu.
Yani
Su umudu kestiydik biz abi.
son umut Şevket Kozalak'tı. O da fazlasıyla sizi
Evet, Şevket abim fazlasıyla bizi memnun etti. Suyu buldu. Su arayanlara Şevket abimin bulmasını öneriyoruz abi.
Benim ağzımdan çıkan iki kelimeye para harcanıyor. Ee, işte az para harcanmıyor. Su var demek bu işte bilim, tecrübe, yetenek, e, bendeki bir enerji. Bunlara dayanarak Allah'a şükür mahcup olmadım. Gördüğünüz gibi işte bitmeyen bir su. Bu arkadan akıyor. Bak daha bu su hiç bitmeden işte kendisi e, bahsediyorlar. Bu darda kalanlara bize ulaşsın, yardımcı olalım efendim.